Şarköy'den herkese sevgiler, saygılar. Sizlerin gönlünü yaptım. Şimdi sıra kendime geldi. Sonunda. Merhaba, sağ olsun, nasılsınız? Nasıl?
Çekim yapacağım demişim. Türkiye'den sevgiler, saygılar.
Evet, siz dinleyin.
Sizin sayenizde şarkı özlemimizi gideriyoruz.
Sağ olun. Evet.
Memnunuz. Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Ya takip ediyorsunuz. Facebook'tan mı yoksa YouTube'dan mı?
Ha, tabii de. İkisinden de.
YouTube'dan takip ediyorsunuz.
İkisi, ikisinden de. İkisinden de.
Şimdi bu çektiğim videoları ben YouTube'a yüklüyorum. Oradan izleyebilirsiniz.
Tamam.
Ee, sabahleyin üç dört tane video çektik. Yükleyeceğim onu. Zaten şu anda bilgisayarda yükleniyor.
Göreceğim, bakacağım.
Kendime de fırsatı ayırıyorum. Şu anda denize gidiyorum.
Doğru, ben deneyeceğim.
Ee,
Tatil bitiyor, dönüyoruz inşallah.
evet.
Eylül'de bir daha nasipse.
İnşallah. Allah nasip eder, görüşürüz.
İnşallah. Hayır.
Daha uzun sohbet ederiz inşallah.
İnşallah. Hayırlı günler diliyorum.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Sağ ol.
Herkese hepinize sevgiler, saygılar. Evden çıktık işte. Video çektik. Ya bu video çekme işi güzel de şu mikrofon işi bozuyor ya. Rüzgar önleyici. Video çekimini yarıda kesiyor. Hemen devreye giriyor. Az önce bir takipçim Saadettin Yapıcı tanıdı bizi. Onunla konuşalım derken hemen Google Asistan devreye girdi. Çekimi yarıda kesti. Eve gidince bakacağım eğer bir dakikanın altına kısa video olursa yüklemem. Eğer birkaç dakikalık videosa yükleriz yine de. Alet çok iyi. Yani şeyi kesiyor. Rüzgarın sesini kesiyor fakat mikrofon yerine takıldığı için Google Asistan devreye giriyor. Google Asistan devreye girdiği zaman sizin için ne yapabilirim falan filan sorular soruyor. Görüntüyü kesiyor. Yani çekimi durduruyor. Onun bir çaresini bulmam lazım böyle. Her şey dört dörtlük. Bir o problem çıktı karşımıza.
Her neyse. Şimdi kendimize zaman ayıralım. Denize gidiyorum. Nasip olursa denize gireceğiz. Şöyle bir saat kadar denize girelim. Ondan sonra bir programımız daha var. Akşam üzeri de mangal yakmak için yukarıya çıkacağız. Evet. Gel bakayım Hasan abi dedin. Tanıyor musun? Gel. Adın ne senin? Efe, hangi Efe bu? E kaçma, ne kaçıyorsun ya? E çekiyoruz dedik ya.
Tamam abi.
Takip ediyor musun sen?
Ediyorum.
İyi güzel, sevindim. Bu videoyu yükleyince onu da izlersin, tamam mı?
Tamam abi.
Sağ ol. Of Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim. Şu bayırı çıkalım da bizim ilgisi yok. Kaptır Hasan abi. Allah. Az kaldı. Of. Çıktık çok şükür. Hasan abi diyor çocuk arkamdan Efe. Konuşmuyor, utanıyor. Vallahi yalan söyleyeyim. İlk videoları çekerken ben de utanıyordum. Şimdi artık kısmen onu açtık. Çok fazla etkilemiyor. Şunu anladım ki doğal olduktan sonra sorun yok.
Zaten videolarda oynama yapmıyoruz. Çektiğimiz gibi gidiyoruz. Marmara için oralardayız. Zaten denize de şeyde gireceğim. Sigorta sitelerin başlangıcında yıkılan tekenin bittiği yerde. Orası daha sakin geldi bana. Denize orada gireceğim. Çok dalga var yalnız. Aşırı dalga var. Biraz serinleyelim, girelim denize de. Pazar günü denize girmedik demeyelim. Yaz geçti denize girmedik demeyelim. Aslında şuraya var ya, güzel küçük küçük kamelyalar yapıp her kamelyanın içine mangal yakmak için yerini yapacaksın. Çok güzel bir yer olur. Piknik alanı gibi. Ağaçları da çoğaltacaksın tabii. Geri tarafa da ağaç çekeceksin. Komple ağaçlı bir bölge yapacaksın buraya. Bana göre güzel olur. Gerçi ihaleye satılmış yer. Sahibi var artık ama alan kişi nasıl değerlendirir bilemem. Bu rüzgarda da ateş yakmak tehlikeli.
Evet. Videomuzun yere geldik. Şimdi biraz yürüyeceğiz tabi. Şu istediğimiz yere gidene kadar. Şuradan geçelim. Otlardan da gitmek sıkıntılı ama tiken olayı çok buralarda. Çok da yosun gelmiş buraya. İstenmiş. Yosunlara bak. Neyse. Videoyu bitireyim de. Yosun da olsa denize bir girelim. Son şanslarımız artık. Gerçi daha çok denize girme günler olur. Nasip olur gene gireriz. Şarkıdan bize arkadaşlar sevgiler saygılar diliyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu izledikten sonra sağ altta abone butonuna dokunmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hasan'dan sevgilerle.